Elazığ'da yirmi beş Şubat'ta Türk müziğinin önemli bestekarlarından Şekip Ayhan Özışık'ı anmak amacıyla konser düzenlenecek.
Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu tarafından Türk müziğinin önemli bestekarlarından Şekip Ayhan Özışık'ı anmak ve genç nesillere tanıtmak amacıyla Şekip Ayhan Özışık Besteleri konseri düzenlenecek. Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu Müdürü Olcay Bürhan, tüm Elazığlıları ve musiki severleri konsere davet etti.
Topluluk sanat yönetmenimiz Kenan Çimtay hocamızın yöneteceği konserimizde topluluk sanatçılarımız birbirinden güzel eserleri solo ve koro olarak izleyenlerin beğenisine sunacaklar. Tüm hemşerilerimizi ve musiki severleri konserimize bekliyoruz. Tüm izleyenlerimiz müdürlüğümüzün konserlerini Kültür ve Turizm Bakanlığımızın hazırlamış olduğu Sanat Cepte sayfasından ve kurumumuzun sosyal medya hesaplarından takip edebilirler.
Topluluk şefi Kenan Çimtay'ın yöneteceği konser yirmi beş Şubat Cuma günü saat yirmide Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde düzenlenecek.